Selamlar herkese, ben Mert. Bugün yeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Bugün yanımda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Mert.
Gülesim geldi yine bak. Evet, bugün Corvus oynuyoruz. Saldırı modundayız. Aynı haritada dördüncü Corvus videosu. Totalde ise on altıncı Corvus videosu. Evet, şimdi saldırı modunda olduğumuz için kara hediyeler yerine müstesna çehre alacağım. Normalde kara hediyeler benim oynayış tarzıma daha fazla uyuyor. Karşıya bakıyoruz.
Mert.
Efendim.
Sen Left oynarken ortadakini seçiyordun, ne sağdakini mi? Ne soldakini mi?
Reis sen öyle söylersen ben hiç anlamam ki. Ama senin seçtiğini almıyorum.
O zaman ben ne seçeyim ki? Bunu alayım.
Ne bileyim ne seçtiğini.
Bunu mu al?
Aynen. Sürekli kaya kaya gidiyorsun. Mis.
Heh.
Bayağıdır Paladins'te oynamıyorum.
Kaykay gibi oldu.
Video çıkıyor.
Aa, bu map, bu map mi?
Evet, bu map'in yenilendiğine kaç defa şaşıracağız. Şimdi hiçbir şey yapmadan takıldık abi.
Ben bir Beyblade. Beyblade'ine kaçıyorum. Şu uğradım.
Ben bu ortada durayım mı? Duramayayım abi.
Güzel olur.
Maldanma beni tek et. Maldan aldı beni. Ölüm şifası alalım bir tane. Karşıda iki tane support var. Dağılamamamız önemli o yüzden.
Karşıdaki Yasuo'yu ölür. Bana para gelir. Onu eğer öldürürsem.
Arama can da basamadık be. Şşş. Allah'ım sen bana kol ver.
Hom.
Gözlük kapıdan can basacağım. Basamadım. Karşı izin kötü ya. Bana tutturamıyor.
Bana iyi tutturuyor.
Bana tutturamıyor kardeşim. Bana tutturamıyor sıkıntıdır. Ona pek rushlamak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Anam iyi gelmiş. Mevlana iyi de bugün.
Gel gel gel. Allah'ım can basabilmek için neler yapıyorum.
Teşekkür ederim. Ben canını bekliyorum.
Rica ederim. Pek basmayı düşünmüyorum ama benim lan ayıp olmasın.
Diyorsun.
Ben niye aşağıda sizinle bir B <clears throat> bir v bir değil bir bir v bir. Tamam. Benim internet biraz dalgalanıyor sanki. Titinet.
Ay benim için de geçerli.
<laughs> Altyapı istiyorum.
Ben de ben de atmak istiyorum Mert. Yarın atayalım.
Öldüm bu arada. Ölmedim bu arada.
Aa, saat saat yenilenmiş olsaydı kazanmıştım. Aga.
Ee, orta nasıl bizden lan? Ha.
Gelsinler bakayım. Allah belanı.
Geldi.
Hayatımı kurtardın kahramanım. Ben seni kurtaramam mı?
Hayır, kurtarabilirsin. Kurtar. Kurtaralım birbirimizi.
Ben seni kurtarayım, sen beni kurtar.
Bak güzeldi böyle.
Ben ulti atmayı düşünüyorum. Atacak pozisyonla gitti be. Bunu da aldık.
Androp yukarıda uçuyor ya.
Mis gibi. Başka ne yapsın oğlum? Bu devirde uçmayını dövüyorlar. Victor öldüm ya. Yukarıdan gelip ulti atmak istiyorum.
Grover'la yarım saattir kapışıyorum. Sırf pingim olduğu için öldüremedim ya adamı.
Yanlış kişi işaretledim Tuna. Ulan.
Merhaba gördüm.
Kesmesem aş... Çok iş. Çok iş.
Ha, yan diye ölüyordum. Öldüm ya. Ha ölmemiş. Ha ölmüş.
Ulti mi kullandı lan? Reis.
Öyle.
Adam bana havada ulti atmayı denedi.
Ben de niye kesemiyorum diyorum adamları ya.
Lan.
Pingim varmış.
Can istiyor musun?
Olur.
Al. Ayıp olmasın diye verdim.
Ben de hep iPhone seviyorum ha.
Tabii oğlum. Ya oğlum dağılama var, ne yapacaksın yani? Kurtaramazlar, kurtaramazlar. Selamünaleyküm, yanlış yere geldim sanki.
Hayır, yanlış yere gelmedin. Birbirimizi kurtaracağız. Kurtaramıyoruz, ulti bastı. Kaç kere? Bire at.
Tank.
Allahu Ekber.
Bende hayvan gibi bir şey var. Az kaldı mouse'u çevirmekten şeyi diğer odaya sokacağım. Bir çevirdim şöyle gitti abi.
Diğer odaya.
Büyük mousepad'i de kullanmıyorum. Çamaşır makinesinde şu an.
Arkadaşlar. Şunlar canını biraz azaltın, ulti atacağım. Çok şey istemiyorum.
Hayır, çok şey istiyorsun.
Allah aşkına koşuyorum be.
İşte geçen gün uçuyoruz. Al, Tuna alırsın herhalde ya. Tuna.
Kanka adam bildiğin koşuyor.
Eğimin varsa alırsın oğlum. Bahane değil bu.
Aim'im var da adam koşmaya başladığında şarjörüm bitiyor.
Evet, bizim base'de neden iki tane değişik var?
Aim'im de yok zaten.
Evet, bizim bir tane de şey Grover mıydı? Grover. Brokoli. Kahverengi brokoli abi.
Brokoli öldü.
Kahverengi brokoli base'in önüne pusmuş.
Victor bir girdi, bir taradı beni. Şaftım kaydı.
Bak şimdi bin I Q taktik and place. Konuşamadım.
Acaba üç saniyede attım. Zin gelmiş base yapmış.
Hop bir. Hop iki. Can basalım. Ulan. Neyse kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni anladınız siz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.